Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine muhteşem lezzetli bir tarifle geldim. Bugün sizlere patates köftesi tarifi veriyorum. Hemen tarifime başlıyorum. 3 adet haşlanmış ve ezilmiş patatesimi yoğurma kabına alıyorum. İçerisine 1 su bardağı galeta unu, 1 miktar maydanoz, 1 yemek kaşığı salça, domates ya da biber fark etmez, 3 diş sarımsak rendesi, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da kuru nane ekliyorum ve karışımımı güzelce yoğuruyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videoma like atmayı, yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi güzelce yoğurduğum patateslerimi elimde yuvarlak şekilde şekillendiriyorum. Bir çay kaşığı tuzla çırptığım 2 yumurtanın içerisine batırıp kızgın yağda kızartıyorum. Patates köftemiz hazır.